Ezanı Güzel Okuma Yarışması Kırşehir İl İkincisi Abdurrahman Muaz Sıraş bizlerle. Yarışma sürecine nasıl hazırlandın?
Öğretmenlerim, sonra müdürüm, müdür yardımcım destek verdi. Sen ezanı madem güzel okuyorsun, camilerde de, cumalarda da, normal namazlarda da namaz kılarken müezzinlik yaptığın için o sayede beni yarışmaya aldılar.
Hı hı.
Böyle.
Nasıl hazırlandın peki sınava?
Yani böyle birkaç tane hocam vardı. Osman hocam. Ondan sonra bazı hocalardan, Kırşehir'in ezanını okuyan hocalardan çoğundan. Onlar destek verdi bana. Onlar sayesinde başardım.
Her gün yeni makamlar çalıştın mı?
Yani yeni makam değil. Benim kendime özgü bir makam vardı o zaman. Şimdi o makam bitti. Muhayyere Kürdi'ye geçtim.
Hı hı.
O sayede öyle. İşte hocalar sayesinde.
Tamam. İl ikincisi oldun. Çok güzel bir yarışmada.
Evet.
Yaşına rağmen çok güzel bir başarı elde ettin. on bir yaşındasın. Bu çok güzel bir şey. Peki il ikincisi olunca neler hissettin?
İlk ikincisi olunca böyle ya biraz hüzünlendim. İlk de benim ismim söylendi böyle. Biraz hüzünlendim. İlk de benim ismim söylendi. Abdurrahman Muaz Sıraş birincidir dedi. Ama ondan sonra başka çocuğun adı söylendi. Bundan dolayı yani biraz hüzün yaşadım.
Birinci olmak istiyordun sanırım.
Evet, birinci olmak istiyordum ama bir buçuk farkla galiba öyle denmişti bana. Bir buçuk farkla kaybettim.
Hı hı. Peki ikinci olunca etrafındaki insanlar sana nasıl tepki verdi? Mutlu oldular mı?
Bazı arkadaşlarım var. Bana böyle biraz yani sinir oluyorlar galiba. Onlar sınıfı bizi rezil mi ettin? Yani bizi rezil ettiğin gibi böyle laflar kurdular. Bazıları da destek oldu bana. Yani en çok da Emir diye bir arkadaşım vardı. O işte o sayede yani çoğu kişi destek verdi bana yani.
Büyüklerin peki?
Büyüklerim de en çok babam zaten.
Hı hı. Baban çok destekçi oluyor sanırım sana.
Evet.
Peki yeni hedeflerin neler Abdurrahman?
Benim hedeflerim böyle çok sevdiğim şey müezzin olmak istiyorum.
Hı hı.
Olmazsa yani imam olmak istiyorum. Şeyin kurra gibi böyle mesleklere edinmek istiyorum böyle.
Hı hı.
Önümüzde kalan yarışmalarda Türkiye birincisi olmayı istiyorum daha çok. En güzeli o. Hem bu yolda.
Hı hı.
En güzeli o.
Peki hafızlık yapıyor musun?
Hafızlığa bir kere başladım ben. Öyle bir şey oldu. Ondan sonra biraz böyle sıkıntı oldu. Oradan çıkmak zorunda kaldım böyle biraz. Çocuklar biraz değişikti. Ondan dolayı yeni hafızlık düşünüyoruz.
Hmm.
Yarışmada şöyle bir şey oldu. Daha çok yaşadığım sıkıntı olan. Yarışmada ilk de böyle geldik. Yani orada bir de ilk de ben bayağı heyecanlıyım. Ezana başladım. Ezanla hayyalel felah dedim. Sesim biraz gidip geldi. Ondan dolayı hocalar puan düşürmüş. O sayede iş bitti. Birinci olamadım. <laughs> Takdiri ilahi.
Daha önünde çok zaman var, olursun.
İnşallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah.